IMAX with laser and compare it with the standard edition of Dune.
Mükemmel ses almak için,
At first, I'm going to let the IMAX footage speak for itself, and then I'm going to compare it side by side and offer my analysis and observations.
sinema kalitesinde ses almak için olması gerekenler. Güçlü bir A V R,
If you like these efforts, please don't forget to give this video a thumbs up.
güçlü bir center, yüz kırk beş watt fokal, ceviz ağacı dışı,
Hitting the like button will help the algorithm get this video out to more people, and the better this video does, the more likely Legendary and Warner Brothers will take note of this, and it will also help my channel to grow.
güçlü bir Harman Kardon subwoofer iki yüz elli watt,
Now let's get straight to the IMAX one forty-three to one aspect ratio footage that was seen in IMAX with laser.
güçlü önlerden gelen hoparlör, mükemmel görüntü almak için de L G O L E D. Odanın her köşesinde yine güçlü hoparlörler, yine Focal'in diğer köşesinde gerçek ses deneme almak için odanın her köşesinden ses gelmesi gerekir. Dolby Atmos destekli de olması gerekir televizyonun ve A V R'nin ikisinin de.